Ünlü gezginler Safiye ve Faik bu hafta Efeler Diyarı Aydın'da. İkili Efeli'ye soyunuyor, yörenin en güzel lezzetlerini tadıyor ve ardından Didim'e uzanıyor.
Eğer ki üstü kapansaymış on sekizinci harika olacakmış.
Bu üstünü kapatamadığımız için böyle perişan kalmış bu. Ama belediye, Kültür Bakanlığı bunun üzerine branda koyacak, üstünü kapatacak.
Safiye ve Faik Trende yarın saat yirmi birde World Travel Channel'da.